Merhaba arkadaşlar, beklenen modelimiz Zlatov Evo ile karşınızdayız. Zlatov Evo yine elektron dedektörün diğer ürünleri gibi elektromanyetik rezonans kuramına göre nokta tespiti sağlayan gelişmiş bir alan taramadır. İki tane tutma kolumuz mevcut, bel aparatımız mevcut. Elimizde rahat şekilde taşıyabileceğimiz portatif taşıma çantası ve paket içeriğine geçeceğim birazdan. Güzel bir ürün. Yakından çekelim kolları. Sağ tutma kolumuzda vücuda temas etmesi gereken bir nokta bulunuyor. Elimizin herhangi birine temas etmesi yeterli. Sol tutma kolumuz da aynı şekilde. Hazne kullanmak isteyen, yani yemli diye tabir ettiğimiz sistemi kullanmak isteyen arkadaşlar için de geniş bir haznesi bulunmakta. Paket içeriğine geçiyorum. Küçük bir paketimiz var. 6 santime, 20 santime, 30 santim kadar. Geriye yaklaştıralım. Garanti belgemiz, kullanım kılavuzu. Kullanımla ilgili bütün detaylar burada mevcut. Arkadaşların takıldığı noktalarda da biz zaten sürekli yardımda bulunuyoruz. Darbe destekli taşıma çantası. Tutma kollarımız bu şekilde paketli gelecek size. Ana ünite, hazne bölmeleri ve antenler bu şekilde. Cihazın ana üniteyi anlatacağım biraz. Bele bağlantı aparatı. Alt tarafta şarj girişi, şarj durum göstergesi. Cihazı açtığımızda hazır konumda bulunduğunu gösteren turuncu ışığımız ve herhangi bir modda çalıştırdığımızda yeşil ledimiz yanacak. Bağlantı için kablolarımızda bulunan her rengi eşit şekilde bağlayacağız yerine. Siyah siyah, mavi maviye, kırmızı kırmızıya şeklinde. Cihazı kapatıp tekrardan açıyorum. Bir yakın görsel alalım. Cihazımızda 6 dil bulunmakta. Türkçe, Rusça, Almanca, İngilizce, Fransızca ve Arapça şeklinde. Türkçeyi seçtim. Türkçe'de hazır modlarımız var. Bu hazır modların haricinde de manuel seçeneğimizde özel mod çıkışı yapabiliyorsunuz. Cihaz rezonans gücü değeri olarak milihertz'e kadar destekli, milihertz'den gigahertz'lere kadar çıkış yapabiliyor. Küsurat bölümü yazabiliyoruz. Yani gelişi güzel bir şey söylüyorum. 10.070 gibi yazabiliyoruz.
Start dediğimiz zaman yine aynı şekilde veri göndermeye başlıyor. Şu LED'in ışığında detaylar var. Yani sürekli yandığı değerler var. Veya indüksiyonuna göre değişkenlik gösterdiği değerler var. Kamerada fark edemeyebilirsiniz. Cihaz portatif. Şu an testleri tamamlandı. Başarılı dönüşleri var. Yani biz test etmediğimiz cihazı kesinlikle satışa sunmuyoruz. Birinci sınıf malzemelerden üretilmiş. Özellikle çubuklarımızda altın alaşımı bulunan metaller bulunuyor. Yani elektrolize bakır da dahil bunun içerisine cihazımızda bulunmakta. Cihazımız herkese hayırlı olsun diyoruz. Yani çok memnun kalacağınız, şu an içinde müşterilerimizin memnun olduğu cihazlardan bir tanesi. Sizin için de hayırlı olacak bir cihaz diye düşünüyorum. Hayırlı olsun.